Merhabalar, şimdi Elif'le birlikteyiz. Bugün kimleyiz? Bugün Tubik'le birlikteyiz.
Selamlar, yanımızda bugün Yusuf var kendisi.
Merhabalar, bugün Faruk Bey'le birlikteyiz. Daha okulumuza başlamadık ama beş günü doldurduk. Eğitimde yedinci ayı tamamlamış Tubik.
Bugün artık son günü Yusuf'un ve e,
Bir aylık bir dil eğitimiyle. Peki şunu merak ediyorum. Yani e, başımızın sıkıştığı durumlarda ya da işte sohbet ettiğimiz durumlarda İngilizler nasıl yardımcı oluyor? Yani İngilizce bilmediğimiz zamanları düşünelim. İngilizce bilmesek de burada İngilizler yardımcı oluyorlar değil mi?
Evet. Yardımcı oluyorlar. Ya şimdi arkadaşlar sizden yani burası İngiltere, Birleşik Krallık zaten çok büyük kültürlere sahip bir ülke. Yani burada her türden insanlar var. Yani siz buraya geldiğinizde ulan yabancıyım falan kafasıyla gelmeyin. Zaten burada yabancı insanlar var yani. Yani yoldan geçsen Indian var, Çinli var, Japon var, Rus var, her türlü insan var ve buradaki insanlar, İngilizler, Britishler zaten buna alışmışlar. Sizi zaten benimsiyorlar. Bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Yani mesela bir yere gittiğinizde İngilizceniz kötü oldu diyelim. İngilizceniz yok diyelim. Adam seni garipsemiyor. Zaten adam buna yüz seneden beri alışmış. Bir sıkıntı olmuyor yani. Evet.
Çok uluslu ve metropol olmasının da tabii ki ciddi avantajları oluyor ama countryside olsa bile aslında bunu şey yapmıyorlar değil mi?
Tabii tabii. Evet, countryside güzel. Orada eee konservatif dediğimiz Britishler yaşıyor. Orada yabancı insan genelde bulunmuyor. Zaten orası böyle bir ilçe gibi düşünün, köy gibi düşünün. Herkes birbirini tanıyor, bir sıkıntı olmuyor. Sevi- insanlar cana yakın. Eee, sohbet muhabbet ediyorsunuz. Gerek işte officerlar olsun, memurlar, polisler. Yani o öyle bir algı yok. Dışarıda bir şey algınız olmasın. Yurt dışına geldiğimde işte ırkçı davranıyorlar vesaire. Böyle bir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Zaten insanlar yabancı insanlara alışmışlar.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.